Sevgili dostlar, ben Ergun Sözen. Hababam sınıfının çalışkan öğrencisi Boncuk karakteri ve Hababam sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni. Bugün değerli dostumuz Oktay Ercan'ın bize takdim ettiği sevgili jandarma uzman çavuş Onur Berberler ve ailesine ve tüm Eskişehir'deki Hababam dostlarımıza Hababam sınıfından sevgi ve selamlarımız var. Başta sevgili İnek Şaban'ımız Kemal Sunal, sevgili Güdük Necmi'miz Halit Akçatepe, sevgili Damat Feridimiz Tarık Akan, sevgili Mahmut Hocamız Münir Özkul, sesi kulaklarımızda çınlayan sevgili Hafize Anamız Adile Naşit, Tulum Ailemiz, Domdom Ali'miz, Hayta İsmail'imiz, Kalem Şakir'imiz, Postal Rıza'mız, Palamut Recep'imiz, Kikiri'miz, Bacaksızımız, hepsi hepsi adına Hababam sınıfının sevgi ve selamları. Öncelikle sevgili Onur Berberler ailesine ve Eskişehir'e. Ayrıca sevgili Oktay Ercan için Ceyhan Ercan ailesine ve Bursa Mustafa Kemal Paşa'da bizleri seven tüm Hababam dostlarına da Hababam sınıfı adına sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Hababam'ı sevmekten asla vazgeçmeyin. Çünkü Hababam da hayatı sevdirmeye kırk yedi yıldır devam ediyor.